Ne olmuş buraya?
Çok zayiat var mı?
Ulan defol git! Önce Nihan'ımı benden aldın. Şimdi de oğlumun canına kastettin.
Gerekirse o kurşunu tekrar kalbime yerim.
Esaret yeni bölüm fragmanı yayınlandı ve yine aşk dolu sahneler yaşanacak. Yeni bölümde Hira aşkı için mücadele edecek, Afife deliye dönmeye devam edecek, Orhun ne olursa olsun Afife'ye karşı durup her zaman Hira'yı destekleyecek, Hira asla pes etmeyecek ve olanlar karşısında Orhun'un son kararı bir an önce düğünü öne alarak, herkese ve her şeye rağmen Hira ile yeniden evlenmek isteyecek. Yakında düğünümüz var, evet her ne kadar bu düğün karşısında Neva deliye dönüp kötü oyunlar oynamaya kalkışsa da, çabaları boşuna ve bu defa çiftimiz artık kavuşacak. Öte yandan Kenan ve Nurşah'ı birlikte çıktıkları bu yolda büyük sürprizler bekliyor olacak ve her geçen gün aşkları biraz daha büyüyecek olan çiftimiz, Afife'nin karşısına çıkmaya karar verecekler. Bakalım yeni bölümlerle birlikte bizleri daha farklı neler bekliyor? Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.